Ya maç öncesi çok inanıyorduk maçı kazanacağımıza. Ee, ortada bir oyun vardı. Ondan sonra talihsiz bir gol yedik. Ee, ardından iki sıfır oldu. Ama oynayan oynamayan herkes çok iyi mücadele etti. Hem kenarda hem sahanın içinde. Ve maçı çevirmeyi bildik. üç tane penaltı kazandık. Üçü de haklı penaltı. Ee, yani ben hayatımda ne böyle bir maç oynadım. Zaten yaşım genç. Ee, ne de gördüm. Ee, yani çok mutluyum. En son umutlar ölür. Yani bizim için de böyle bir şey oldu. Onların varlığı bizi çok etkiliyor gerçekten. E, maç öncesi e, sosyal medyadan da görüyoruz doluluk oranlarını falan filan. E, bunlar bizi çok mutlu ediyor. Bugün de müthiş bir atmosfer vardı. Desteklerini hiç esirgemediler. Bizim yanımızda oldular. Biz de onları mutlu ettiysek ne güzel bize. Biz de duygusal anlar yaşadık. Çok mutluyuz. Futbol hatalar oyunu. Ee, yani talihsiz pozisyon. Hani kim ister kendi kalesine gol atmak. Ee, olan oldu. Biz işimize baktık. Maçı çevirdik. Ya biz işimize baktık. Ee, taraftarlarımız hiç desteğini esirgemedi. Bizi protesto etmediler. Hep arkamıza durdular. Ee, zaten e, kazandığımız penaltıdan sonra, golden sonra da biz ayağa kalkmasını bildik.